Sevgili dostlarım merhabalar. Umarım iyisinizdir. Umarım hayat sizin için çok iyi geçiyordur. Türkiye'de yine ekonomik olarak bir çalkantının göbeğinde kaldık. Ne oldu? Gece 3'te Cuma günü akşamında gecesinde Merkez Bankamızın başkanı bir emirle değiştirildi. Aynı günlerin devamında da Amerika'daki seçimler artık büyük ihtimalle son noktasına yaklaştı. Ne demek istiyorum? Yani basın tarafından, yani Biden ve destekçilerinin, yani demokratların tarafından Biden başkan olarak, Amerikan başkanı olarak ilan edildi. Peki ne olacak? Türk ekonomisini ne bekliyor? Acaba Türk hükümeti Biden'ın seçilmesine göre bir hamle mi yaptı? Biraz sizle geleceği yorumlamaya çalışacağım. Amerika'da neler olduğunu ve Türkiye'yi nasıl etkileyeceğini anlatmaya çalışacağım. Takipte kalın. Sevgili dostlarım merhabalar. Bugün sizlerle birazcık pro, birazcık tütün muhabbeti yapmak istiyorum. O profil fotoğraflarının kutsal mekanındayım. Evet dostlarım, Türkiye'de ne yazık ki doların yükselmesi, daha doğru ifadeyle Türk lirasının değer kaybetmesi durmuyor, duramıyor, durduramıyorlar. Her ne kadar yetkililerin biz dolara bakmıyoruz, dolara baksak doları 2 günde düşürürüz gibi muhabbetleri olsa da hayır. Şu anda Türkiye'de parası olan, sermayesi olan herkes parasını dövize veya altına yatırıp sistemden çekip ekonomik çarkların arasına girmesini engellemeye çalışıyor gibi hareket ediyor. Çünkü kendini güvene almaya çalışıyor. Aynı şekilde yabancı yatırımcılar Türk borsası bedava olduğu halde, Türk şirketleri bedava olduğu halde Türkiye'ye yatırım yapmaya çekiniyorlar. Niye biliyor musunuz? Çünkü Türkiye yönetimsel olarak riskli bir ülke olarak gözüküyor. Şöyle düşünün. Bugün Venezuela'ya gittiğinizde Venezuela'daki şirketler de, Venezuela borsasındaki şirketler de bedava fiyatına. Ama hanginiz cesaret alıp Venezuela'ya yatırım yapabiliyorsunuz? Veya şu anda Kuzey Kore'ye gidin. Kuzey Kore'de çok ciddi yatırımlar, boş arsalar alabilirsiniz. Hanginiz Kuzey Kore'ye gidip böyle bir yatırım yapıyor? Peki bunu yapmamanızın sizi engelleyen şey ne? O ülkeye güvensizlik, o ülkenin yöneticilerine güvensizlik. O ülkede hukuk yerine sadece birkaç tane siyasi liderin sözüne göre hareket edileceğini bildiğiniz karmaşıklık. Yani dünya sisteminden kopmuş bir sisteme güvensizlik var. İşte Türkiye'de hükümetin, siyasetçilerin bu halka reva gördüğü sistem de şu anki geldiğimiz noktada bu oldu. Arkadaşlar bakın, beni burada takip edenler hepiniz biliyor. Ben Trump'ın seçilmesini Türkiye açısından daha doğru görüyordum. Trump'ın popülist bir adam olduğunu biliyordum. Hep burada anlatıyorum. Trump'ın kendi kafasına göre ahlaksızlıkları olduğunu vesaire biliyorum. Ama Trump ülkedeki küresel sermayeye, sürekli dünyaya Bir şekilde zulüm etme olayını normalleştiren o para babalarına, finans gruplarına hizmet etmek yerine onlara bir alternatif sunduğunu kendi gözlemlerimle tespit ediyorum. Bakın bir örnek vereyim size. Mesela Biden'dan önce ya Biden'la birlikte Demokratlar tarafında hatırlıyorsunuzdur Bloomberg de aday olmuştu, başkan adayı olmuştu. Çok ciddi paralar, çok ciddi reklam bütçeleri harcadı ve sonradan geriye çekildi. Aynı Bloomberg'in verdiği röportajlarda bazı yorumlar var. Çin hakkında hiçbir negatif yorum konuşamıyor. Oradaki Uygurların çektiklerinden bahsedemiyor. Hatta diyor ki bu Çin'in kendi yönetim tarzıdır. Bizim oraya müdahalede bulunmamız imkansızdır. Aynı demokratlar Orta Doğu'daki başka ülkelere olunca, Irak'a, Libya'ya olunca çatır çatır bombalamayı ve oradaki rejimleri yıkmayı biliyorlar. Neden Çin'e karşı böyle demokratlar? Çünkü arkadaşlar Çin'de toplanan sermaye Amerika'daki her grubu, her oluşumu, her kurumu satın alabilecek seviyede ve zenginlikte ve şu anda çatır çatır NBA'yi dahi satın alıyorlar. Ya öyle ki NBA'de Çin hakkında negatif böyle protesto yapmaya oyuncular korkuyor. Hiçbir şey ağızlarını açamıyorlar Çin hakkında ve buna demokrasi dediğimiz Amerika ve Amerika'nın %50'sini temsil eden bir siyasi organizasyon boyun eğiyor, kabulleniyor. İşte ben bu yüzden Trump'ın Türkiye'ye fayda getirebileceğine, Türkiye'yi bölgede umursamayacağını ve Çin'e odaklanacağını düşündüğüm için Trump'ı destekliyordum. Fakat Amerikalılar böyle düşünmedi. Çoğu aslında böyle düşündü ama neler olduğunu hepiniz biliyorsunuz. Yakından takip ettiğinizi düşünüyorum. Türkiye'de komplo teorileri de çok bol olduğu için ne oluyor mesela? Biliyorsunuz Amerika'da postayla oylama olayı adeta patladı ve zaten bu postayla gelen oylar sayılmaya başladıktan sonra Biden çok ciddi bir şekilde oylarında yükselme gerçekleştirdi. Böyle giden grafikler bu posta oyları geldikten sonra böyle giderken böyle oldu ve böyle devam etti. Bu ne demek? Bu işte aslına bakarsanız bu olayda mide bulandırıcı durumların gözlemlendiğini gayet açık gösteriyor. Ama biz bununla takılıp kalamayız. Biz yani Trump babamızın oğlu olmadığı için ah Trump kazanma böyle olmalıydı falan filan. Bunları bırakalım. İşimize bakalım. Türkiye bu gidişatını nereye vuracak? Ekonomi nereye gidecek? Bundan sonra Türkiye Biden yönetimiyle nasıl bir ilişki kuracak? Biliyorsunuz Biden'ın yardımcısı Kamala çok ciddi bir anti-Türk politikası yürütüyor. Kendi bölgesi olan Kaliforniya'da Ermenilerle olan ilişkileri, o bölgede olan hardcore liberallerle olan ilişkileri Türkiye'nin kendi bölgesinde uyguladığı sert politikalara çok büyük karşılık vereceğini gösteriyor. Ve Biden'ın yaşı ortada. 200 sene sonra bu adamın iyicene normal hayattaki fonksiyonlarının düşeceği ortada ve Kamala yavaş yavaş yönetimi ele alacak. Böyle bir durumda Türkiye'yi ne bekliyor? İyi düşünmek lazım. Zaten bugün biraz haberleri izlediyseniz CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun zaman kaybetmeden Biden'ı onayladığını ve Biden'ı kutladığını görürsünüz. İşte bu da aslında Biden, Türkiye ile çok yakın olan Biden ilişkilerinin, Türkiye'nin özellikle muhalif kesimiyle çok yakın olan Biden yönetimi ve Biden'ın kendisinin Türkiye'de kimleri destekleyeceğini, kimlere sermaye akıtacağını, kimlere yol vermek için Amerika'nın o devasa gücünü kullanacağını anlamak için büyük bir ipucu oluyor aslına bakarsanız. Arkadaşlar, biz Türk gençleri olarak kendi çıkarımıza, kendi menfaatimize bakacağız. Bize söylenen komplo teorileri gibi Amerika yıkılacak, Amerika mahvolacak, işte Türkiye yükselen güç, uçacağız, kaçacağız söylemlerini bir kenarıya bırakacağız. Gerçeklerle yüzleşip İngilizceyi adam gibi öğrenip Amerika'ya ihracat yapmanın, Amerikan pazarına bir şekilde hortumu uzatmanın yollarını bulmak için çalışacağız. Siyasiler gelip geçiyor. Bakın, Türkiye'deki mevcut siyasiler belki 5 sene sonra yerinde olmayacaklar. Bugün Ali Babacan'ı izliyorum. Ali Babacan'ın söyledikleri neredeyse benim burada bu kanalda anlatmaya çalıştıklarımın paraleli. Belki Ali Babacan gelecek ve ülkedeki liberal ekonomik temelleri tekrardan inşa etmeye çalışacak. Veya bakarsınız Türkiye şu mevcut hükümet ya biz bu zamana kadar ne yaptık diye akıllanma yoluna gidecek ve ekonomide uyguladığı saçma sapan hareketleri, yanlışlıkları düzeltmeye gidecek. Ama biz bunların olmasını beklerken çaresizce ellerimiz bağlı bir şekilde duramayız. Sürekli yeni yollar bulmamız lazım. Sürekli yeni yerler keşfetmemiz lazım. Durmadan devam etmemiz lazım. Ya bana arkadaşların çoğu diyor ki Serkan, Amerika'ya gelemiyoruz, Avrupa'ya gidemiyoruz. Bir ipucu ver, ne yapalım, ne edelim? Abi ben size ipucunun kralını vereyim. Gerçekten ipucu. Risk almak istiyor musunuz? Hayatınızdan sıkıldınız mı? Bir şeyler mi yapmak istiyorsunuz? Gelecek 100 yılın, hatta gelecek 50 yılın büyüyen pazarı, büyüyen marketi, büyüyen ekonomisi Afrika. Afrika'daki çoğu ülkenin asgari ücretleri şu anda Türkiye'deki Türklerin, bizim milletimizin aldığı maaşların üzerinde, biliyor musunuz? Birazcık kaosun olmadığı yerde. Şimdi Afrika'nın nüfusunun çok ciddi şekilde Avrupa'yı geçeceği ve 3-4 milyarlık nüfusa ulaşacağı noktalara geleceğiz önümüzdeki yüzyılda. Abi Afrika'ya gidin, kendi krallığınızı, kendi ekonomik krallığınızı, kendi çevrenizi, kendi ihracat potansiyellerinizi, kendi network'ünüzü inşa etmeye başlayın. 20 yaşında ve elinizde mesela yazılım örneği veriyorum. Yazılım yapıyorsanız çok iyi bilişim veya işte ne bileyim Amerika'ya ihracat veya Amerika'ya gelme, yurt dışına tecrübe, bir şeyler yapma. Hep bunların örneklerini veriyoruz değil mi? Ama bunların hiçbirisini yapamıyorum ve çaresizim ve param çok az ama bir şeyler yapmak istiyorum. Mevcut durumdan mutsuzum. Mahalleme kapalı kalmak istemiyorum. Bir maceraya atılacak enerjim var mı diyorsunuz? Bırakın abi Amerikan seçimlerini falan filan. Bunlar hep böyle insanları oyalayıp oyalayıp kendi yolunu bulan ve en tepedeki kendi tiyatrolarını sergileyenlerin zengin olduğu tiyatrolar totalde baktığınızda. Bunları yorumlayacağız, bunlardan ders alacağız ve öngörülerimizi paylaşacağız ama asıl odaklanmamız gereken kendi hayatımız, kendi başrolünü oynadığımız sinema filmi. Ve bu sinema filmini siz çizmeniz lazım. Başkaları size atamaması lazım. Bu yüzden diyorum ki abi seç Afrika'daki ülkeni ve git oraya ve şimdiden kendi network'ünü yapmaya başla. İnan ki 5 yıl içerisinde şu anki durduğun durumdan kat kat ileride olacaksın. Çünkü büyüyen pazarda kimse kaybetmez abi. Küçülen pazarda herkes kaybeder. Türkiye son 2013 yılından bu yana dolar bazında baktığınızda küçülen bir pazara ait. O yüzden Türkiye'ye yatırım yapan son 7 yılda herkes kaybediyor. Büyüyen pazarda olun, büyüyen pazara yatırım yapın. Geleceğe inşa etmek için 5 yıl sonrasını, 10 yıl sonrasını düşünün. Sürekli kazanacağınıza ben inanıyorum. Çünkü bu iş hep böyle oluyor. Evet sevgili dostlarım, dinlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda tekrar görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.